Geliyor buraya.
Kış olmuşsun da kurtlar çıkmış meydana.
Kurt, kurt, kurt geliyor. Kurt geldi. Kurt geldi. Ya kurt. <laughs> Ha? Ha?
Dışarıdan gelsin. Dışarıdan gelsin.
Ben ben korktum.
Geldi. Kar yağınsın, kurtlar meydana çıktı.
Ben korktum. Ben korktum. Ama ben korktum.
Yavru kurt.
Koş, git git. Kurtlar geldi.
Yavru kurt yavru.
Kurtlar geldi.
Yavru kurt geldi yavru.
Yavru kurt. Oh. Oh.
Ana yavru kurt dedesinin tepesine bindi.
Oh. Oh. Oh.
<laughs> Ana.
Kurt mu? Kurt beni ne yapıyor bu kurt beni?
Ana dedesi.
Bu kurt beni ne yapıyor? Oo, kurt iki tane mi geldi? İki tane mi geldi? İki tane geldi. Hı. İki tane geldi. İki tane geldi.
Düş.
Hmm. Hmm.
Ay, yavaş yavaş.